Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler! Herkese merhaba arkadaşlar. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Arkadaşlar uzun zamandır şu gördüğünüz size dediğim GoPro kameramı, benim yola çıktığım güzel aksiyon dolu kameramı vereceğim biri vardı. Bunu sizden birine vermeyi düşünmüştüm. Artık dedim ki size emanet edeceğim. Aksiyonunuzu yapın. Yani alan umarım bununla mutlu olur dedim. Ve şu anda Sakarya Adapazarı'na geldim. Celil kardeşime vereceğim. Celil kardeşim burada yaşıyor ve parkura gönül veren bir kardeşimiz.
Aynen abi.
Ne kadar süre oldu yapalı?
Yani bir sene, 1,5 sene.
Bir senedir bu spor yapıyor, işte gelişmeyi düşünüyor. Ben de bu kamerayı artık ona veriyorum. Onun için eminim ki güzel, motivasyon dolu bir yolculuk olacak. Umarım ilerleyen zamanlarında parkuru yayar ve bu kamerayla ben de onun yaptığı videoları izlerim. Normal GoPro Silver kabile beraber. Bunlar var arkadaşlar. Ve bunu verdim. Bu da özellikle GoPro 4'ün ekranı olduğu için dokunma ekranı böyle. Yani su altındayken kabı çıkarmadan dokunursun arkadaşlar. Dokunmatiği olduğu için. Bunda özelliği var.
Aynen.
Diğer kabı verdim. Bir tane daha kap var. Bu da özel bir kap. Açması biraz zor ama rahat bir kap arkadaşlar. Güzel bir kap. Zaten geri kalanı o kendisi alacak.
Aynen abi.
SD kartıyla bir de kablosu gerekiyor. Onu kendi alacak, bir de bataryası gerekiyor.
Aynen.
Onları halledecek. Ben birini aldım galiba.
Ne? Kabloyu aldım.
Kabloyu aldım.
Aynen.
Bataryayı alacaksın. Bataryayı da
SD kart zaten bulunmuş abi.
ha, SD kart. Ha bu arada sana onu söyleyeyim. Bana sormuştu çünkü onu. SD kartı tamam mı? Class 10 alman gerekiyor. Class 10. Onu tamam mı? Girdiğin yere Teknosa'da veya başka bir yerde, bu da reklam oldu gerçi. <laughs> Onu tamam mı? Sor. Class 10. Lan üstüne yazıyor. Küçük ya, kart ya. Üstüne yazıyor Class 10 SD kart. Çünkü bu GoPro olduğu için 4K çekiyor. Diğer kartlarda çalıştırmıyor. Bazen de şey oluyor. Görüntüyü yavaş işliyor. Hani bilgisayar atarken de yavaş işliyor. Ve kasma sorunları oluyor. O yüzden arkadaşlar GoPro tarzı kamera alan arkadaşlar da size söyleyeyim. Class 10 SD kartı gerekiyor. Diğer kartlarda, onun altındaki kartlarda görüntü bug yapıyor, donuyor. Titreşim yapıyor. Ve tabii ki olmazsa olmaz POV aksiyonlar için ağız bandı. Yani o da bu taşlar düşünüyor. Bir tat bakayım nasıl duruyor.
Aynen abi.
Rahat mı sence? Yani dişini falan zorluyor mu? Rahat değil mi?
Rahat abi baya.
Arkadaşlar videoda hep diyorsunuz nefes almıyorsun. Hani arka niye sesler geliyor? Yani şu kamerayı ağzına alıp hani yürümek bile zor çünkü o anda nefes nefessin. Kamera ağzında böyle koşuyorsun, atlıyorsun, parkur yapıyorsun. Bu gayet zor. <laughs> Bayağı zor bir şey. Ama aparatıyla beraber bu gayet rahat. Dişi, ağzı herhangi bir zorlamıyor. Ve ağzını tuttuğunda tamam bunu fazla sıkma. Yani bir yere atlarken böyle fazla darbe alırsın, dişin kırarsın. Yani diş kırmaz da işte ağzını acıtır.
İnşallah.
Yani. Şimdi aynen.
Dikkat ederim zaten.
Senin diyeceğin bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Abi ne bileyim hiç böyle cevap vereceğini düşünmezdim <laughs> Instagram'da yazdığım zaman.
Hı hı.
Öyle. Yani gayet mutluyum şu an.
Zaten çoğunluğu o oluyor arkadaşlar.
Çok mutluyum.
Yani biri mesela bana hikayede bir şey soruyor veya DM'den bir şey soruyor. Bana diyor ki cevap vereceğini düşünmezdim. Cevap vereceğini düşünmezdim. Ama ben niye cevap vermem? Eğer ki sorduğun bana soru mantıklı bir şeyse, hani benden bir şey eğer ki cidden böyle öğrenmeye ihtiyacı olan bir şeyse ben niye cevap vermeyeyim ki? Ama bazen böyle bazıları soruyor, saçmalıyor. Hani genelde şu muhabbet dönüyor. Ne kadar para kazanıyorsun? Ne kadar para kazanıyorsun? Benim ona kazandırdığım şey düşünmüyor. Bana bunları soruyor. Neyse arkadaşlar bunlara girmek istemiyorum. Ayrıca tabii içine vardı. Yedek pencere. Bu pencere değiştiriyorsun bak, haberin olsun. Şu dış pencere değişiyorsun.
Tamam.
Yedek pencere de verdim. Bunu unutmuştum demeyi. Bir de şu var arkadaşlar. Onu da demeyi unutmuştum. Bir daha söylüyorum. Bu önemli bir aparat. Yani denize gittiğinde bunu takıyorsun şu ön cama. Tak oraya. Oraya geçiyor arkadaşlar ve denizin altını daha net gösteriyor. Bu aparat da önemli. Yani şu anda tatil vaktindeyiz. Gidersen bir denize eğer gideceksindir büyük ihtimalle.
Gideceğim abi.
Havuza falan gittiğinde bu aparat arkadaşlar suyun altını daha net gösteriyor. Büyük ihtimalle suyun altında selfie yaparsın herhalde.
<laughs> Aynen.
Yani parkur dışında da böyle bir macera yaparsın. O yüzden gayet güzel arkadaşlar. Artık kamera ona emanet. Bu kamera o kadar aksiyon gördü. Gökyüzünü gördü. Üçüncü köprüyü gördü. Metrelerce yükseği gördü. Bu kamera beni buralara getirdi. Ve artık bu kamera bu kardeşimizin. Ona güveniyorum. Yapacağı şeylere güveniyorum. Ve kanal var mı şu anda Kenan?
Var abi.
Onun kanalı alta profilini yazarım. Oradan şu anda video yoktu tabii ki.
Yok abi daha yok.
Oradan işte arkadaşlar atacağı videolara abone olursunuz. Tabii kendisi yaptı, ben de bakacağım neler yaptığına. Umarım iyi şeyler yaparsın. Güzel kamera, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Güle güle kullan. Umarım hayrını görürsün. Kullandıkça beni hatırla.
Tamam abi.
Tamam mı?
Hatırlayacağım zaten.
Bunları içine koyuyorum.
Zaten abi büyük bir değeri var bu kameranın.
Aynen. Manevi değeri yüksek kamera. Ben de hala şu anda vermeye hala <laughs> şey değilim böyle.
Aynen.
Versem vermesem kararsızım ama veriyorum. <laughs> Güle güle kullan.
Sağ ol abi. Cidden abi vereceğim abi hakkını.
Ya umarım hakkını verirsin kameranın. Sana güveniyorum. Arkadaşlar bu arada bu video, hani bu kamerayı vereceğim kişinin videosu gecikti çünkü niye? Bunu almak için telefon sattı kendisi. Ve şu anda bir de biraz da borç aldı. O kadar gönül verdiği için istekle bunu yaptı. Yani o yüzden onu buradan kutluyorum. Helal olsun dedim. Yani cidden bunun bir şeyler yapma isteği var. Celil kardeşimize güveniyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Diyeceğim bir şey var mı?
Yok abi ya.
Söyle, vardır illaki.
Ama abi cidden yani benim için manevi değeri çok yüksek.
Evet.
Yani abi cidden hakkını vereceğim bu kameranın.
Ben de vereceğine inanıyorum. Güveniyorum. Sen bu kameranın hakkını verirsin.
Aynen abi. Kendimi geliştirmeye çalışacağım.
Evet. Reisler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya devam ki. <laughs>